Evet arkadaşlar, herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu akşamki videomuzda daha önce bir paylaştığımız videomuz vardı. O videomuzda saklama kabından iç filtreyi performans artırıcı bir özellik hale getirmiştik. Şimdi onun bir 10-15 gün akvaryumumuzda denedik. İç filtremiz çalıştı. Bunun kirlendiğini biz şu anda görebiliyoruz ve temizlemesini de beraber yapacağız. Yani nasıl bir sonuç aldık? Önceki videomuzun sonucunu bu videomuzda sizlere göstereceğiz arkadaşlar. Sistemimiz iç filtremizin kabarcık çıkaran kısmını iptal ederek, yani oraya hortum takarak filtremizin çektiği suyu direkt buradaki, biraz sonra göstereceğim, İç filtre malzemelerinden, yani saklama kabından yapmış olduğumuz filtrasyon sistemine verdik. Yani hem iç filtre çekerken suyu temizliyor hem de geri bırakırken de burada yapmış olduğumuz saklama kabındaki filtrasyon sisteminden geçerek suyun biraz daha iyi temizlenmesine yardımcı oluyor. Kendimiz ev ortamımızda yapabilirdik. Bunu daha önceki videomuzda söylemiştik. Şimdi ben bu yapmış olduğumuz filtrasyon sistemini sizlere göstereceğim. Ondan sonra beraber temizlemesini yapacağız. Bakalım filtrasyon sistemimiz başarılı olmuş mu ya da ne kadar başarılı olmuş, ne kadar sonuç göstermiş. Onu hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Ben size şöyle bir yaptığım filtrasyon sistemi tekrar bir hatırlatayım. Evet, bakın şurada görmüş olduğunuz iç filtremiz var. İç filtremizin kabarcık veren kısmına buradan hortumumuzu takarak akvaryumumuzun üstünden dolaştırdık. Şelale sistemi de var. Ve buradan bakın şu filtre sistemine geliyor. Görmüş olduğunuz filtrasyon, yani saklama kabından içerisine filtrasyon sistemi koymuştuk. Yani malzemelerimizi koymuştuk. İşte seramik, zelüt taş, elyaf, işte sünger gibi suyun daha iyi bir şekilde temizlenmesini sağlayacak dış filtre malzemelerinden koymaya çalıştık. Şimdi 10-15 gündür akvaryumumuzda çalışıyor. Bunun şimdi temizlemesini yapacağız. Bakalım ne kadar sonuç almışız. Şöyle yukarıdan da göstereyim. Şu akvaryumumuzun kapağını açtığımız zaman bakın şimdi şuradan hortumdan dış filtrenin bastığı su burada. Buraya da balık kaçmış arkadaşlar. Onu da oradan alırız. Evet, dediğimiz için bunu temizlemeye gideceğiz. Temizlerken de beraber çekeceğiz. Bakalım ne kadar kirlik çıkacak. Evet arkadaşlar, şimdi akvaryumumuzun kapağını aldık. Şöyle yukarıdan ben size sistemi bir daha göstereyim. Bakın bu şöyle floresanımız sönük olduğu için fazla belli olmuyor. Buradan iç filtrenin kabarcık çıkan kısmını hortumumuzu bağladık. Bakın şöyle şeffaf bir hortumdu. Hem şelaleden sisteminden de veriyor. Delikler açtım buradan. Yani ufaktan da bir kabarcık sistemi de var burada. Suyu buradan iç filtremiz buraya pompalıyor bakın. Buraya pompalıyor. Ben bunu buradan yani şöyle yaptığım zaman su buraya geliyor arkadaşlar. Buradan biraz daha temizleyerek biraz daha iyi bir sonuç almamıza yardımcı oluyor. Şimdi ben bunu buradan çıkaracağım. Temizlemesini beraber yapacağız. Bakalım ne kadar pislik çıkacak.
Evet arkadaşlar, bakın çıkarttık. Şimdi şöyle göstereyim. Floresanımız sönük olduğu için telefonun ışığından göstereyim. Bakın şu seramiklerdeki pislikleri görebiliyoruz. Şöyle biraz daha yakından baktığımız zaman sararıklık var zaten. Şöyle yukarıdan elyafı göstereyim. Elyafın nasıl bir siyah hale geldiğini biraz sonra temizlerken de göreceğiz. Şimdi bunu temizleyeceğiz. Dinlenmiş suda ya da temiz bir suda temizlemeye çalışacağız. Ve bir de orada göreceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda lavabodayız. Malzememiz bu. Bu da temiz suyumuz. Şimdi bu temiz suyun nasıl pislendiğini hep beraber göreceğiz. Biz de denemedik. İç filtremizin normal çekmiş olduğu biyolojik süngerli kabı da burada. Bunu da temizleyeceğiz. Öncelikle şöyle yavaş yavaş saklama kabımızdaki malzemelerimizi bir çıkaralım. Size göstermek istiyorum. Şu elyafın siyahlığına bakar mısınız? Şu elyafın bakın şu siyahlığını görebiliyoruz değil mi? Bu kadar demek ki pislemiş. Evet, bunu şimdi bir yıkayacağız beraber. Şöyle suyun içinde. Suyun ne kadar pislendiğini merak ediyorum arkadaşlar ben şu anda bu akşam. Bakın sadece bir elyafı yıkadım. Şu anda su kararmaya başladı. Evet, şu elyaftaki temizlenmeye farkına varabilirsiniz. Bakın iyicene biraz daha temizleyelim. Elyaf arkadaşlar suyun daha iyi dezenfekte, yani kirli pisliklerin daha iyi tutmasında ve suyun berraklaşmasında büyük bir rol oynuyor. Bakın elyafımız şu anda tertemiz oldu. Bakın biraz önceki elyafa bakın, şu anki elyafa bakın. Bunu kenara koyalım arkadaşlar. Hatta şöyle bir yere asalım. Şimdi şu görmüş olduğunuz seramikler var. Bu seramikleri yıkayalım. Atalım şöyle içine. Şöyle yavaş yavaş ben boşaltayım. Evet, seramikleri de koyduk arkadaşlar. Seramikleri de şöyle bir çalkalayarak. Seramiklerde biyolojik bakteri oluşmasında kıymetli arkadaşlar büyük rol oynuyor. Elyaf temizlemede, berraklaştırmada, seramik ise biyolojik bakteri oluşumunda önemli bir etkeni var. Zaten bunlar hemen gittiği için şöyle çalkaladığımız zaman gidecektir. Artık belli bir süre kullanıldığı için renklerinde sararma oluyor. Bunları şöyle kenara koyabiliriz. Bakın şöyle yıkadıktan sonra. Evet. Şu andaki sudaki değişimi illaki fark edebiliyoruzdur.
Yani normalde sadece iç filtremizin şu biyolojik süngerli kısmı var. Biz bunu performans artırıcı niyetiyle yapmıştık. Baktık ki başarılı bir sonuç almışız. Şu anda ben onu hissedebiliyorum. Evet, sırada şurada arada bir süngerlerimiz vardı. Şöyle bildiğimiz bulaşık süngeri. Şu süngerin halini görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın şu süngerdeki pisliklere bakın. Şimdi bunları da yıkayalım beraber. Bu yeşil bulaşık süngerleri sık gözenekli olduğu için arkadaşlar biz pisliği tutmada gene etki sağlıyor. Sıvıcı süngeri de olabilir. Fark etmez. Siz bunları farklı şekilde Japon pazarlarından, ucuzluk pazarlarından kullanabilirsiniz. Evet, bakın süngerdeki farklılığa bakın arkadaşlar. Evet, biraz daha yıkayalım. Arkadaşlar aynı suyla yıkıyoruz. Sürekli su değişimi yapmıyoruz. Çünkü bakterileri tamamen öldürmeye gerek yok. Öldürmeden bu işlemi yapıyoruz. Evet, şöyle koyalım. Bir de bu süngerin haline bakın. Evet, süngerin pisliğini görüyoruz. Bakın. Şimdi bunu da yıkayacağız arkadaşlar. Daha bir de bu malzemelerin haricinde iç filtrenin normal kendi süngeri var arkadaşlar. Bir de onu temizleyeceğiz daha. Evet, bu da bakın temizlenmiş şekli. Demek ki bayağı bir pislik biriktirmişiz. Evet, bakın bir kat daha elyaf koymuşum. Şu elyafın bakın şöyle elyafı çıkarttık. Elyafın pisliğini görebiliyoruz arkadaşlar. Şu elyafın karalığına, siyahlığına bakın. Şu nasıl pislik toplamış. Siz görüyorsunuz. Şimdi bunu yıkayacağız. Bakalım farkına bakalım. Su da bu arada iyice siyahlaştı. Evet, bakın yıkadıkça açılıyor. Biraz daha yıkayalım. Evet. Elyaf tertemiz. Olay bu. En son şu zerli taşlarımız var. Bu taşlarımız da bakın pislenmiş zaten. Onları da yıkayacağız. Şu en son katmanında en alt tabakada yani bir elyafımız daha vardı. Dediğimiz gibi elyaf suyu berraklaştırmada büyük bir rol oynadığı için kullanmamıza fayda var. Bakın bunu da yıkıyoruz şimdi.
Evet. Elyafımız gayet temiz. Bunu böyle koyalım. Şimdi arkadaşlar en son taşlarımız var. Taşları da şöyle yıkadıktan sonra taşlarımızı yıkayalım şöyle. Biraz ovaçlayabiliriz taşları. Ben şimdi iç filtrenin şeyini merak ediyorum arkadaşlar. Biyolojik süngerini merak ediyorum. Acaba o ne durumda? Gerçekten. Bu videoyu izleyen arkadaşlar sonuna kadar izlerlerse nasıl bir sonuç aldığımızı kendi gözleriyle görecekler. Kendileri de evde yapmaya çalışabilirler. Bildiğimiz saklama kabından arkadaşlar. Hiçbir zorluk yok. Evet arkadaşlar, şu anda kendi yapmış olduğumuz filtrasyon sistemini temizledik. Suyun son şekli böyle. Son şekli böyle. Şimdi iç filtrenin normal kendi filtresini temizliyoruz arkadaşlar. Yani kendi biyolojik süngerini temizliyoruz. Bakalım şimdi süngerden nasıl bir pislik çıkacak. Hep beraber göreceğiz. Çünkü bayağıdır çalışıyor. Evet. Bakın süngerin şu pisliğini görebiliyorsunuz. Süngerdeki şu çekmiş olduğu. Arkadaşlar bir de bu küçük motor. Saatte 880 litre. Düşün. 880 litre. Şimdi bunu da temizleyeceğiz. Şunun dışını bir temizleyelim. Evet. Şöyle koyduktan sonra. Şimdi süngeri temizliyorum. Sudaki değişimi beraber göreceğiz. Evet bakın süngerimiz nasıl temizlendi.
Evet, süngerimizi temizledik arkadaşlar. Bakın görüyoruz. Evet. Bunu temizledikten sonra şöyle içine koyalım. Bunu kapatıyoruz. Evet. Şu anda suyumuzun son şekli. Suyumuzun şu son şekli. Bir de beyaz lavabomuzu dökerken bunu fark edeceğiz. Onun içine çekersin. Arkadaşlar şu anda suyumuzu döküyorum. Bakın nasıl bir su çıkmış. Yapmış olduğumuz filtrenin sonucu. Akan pisliği görüyoruz arkadaşlar. Evet. Bak kovamızın dibi hala da duruyor. Dediğimiz gibi beni göster. Evet arkadaşlar, sistemimiz bu. Bu şekilde saklama kabından dış filtre malzemeleri kullanarak, sünger, elyaf, işte seramik, zeolit taşları kullanarak siz de bizim bu yapmış olduğumuz saklama kabındaki gibi vantuz yardımıyla cama tutturarak iç filtreden gelen su tahliyesini buna veriyoruz ve temizlendiği şeklinde bu videomuzda görmüş olduğumuz şekilde anlayabiliyoruz. Çünkü su gayet siyah, bildiğimiz puding şekline gelmiş. Yaklaşık bir 10-15 gün civarında çalışıyor. Siz de bunun nasıl faydalı olduğunu, yani filtremiz küçükse bu filtrasyon sistemini daha ne kadar böyle verimli hale getirebiliriz, nasıl suyu daha iyi temizleyebiliriz, ne kadar performansı artırabiliriz gibi düşünürsek bu şekilde saklama kaplarından kendimiz bir filtrasyon sistemi icat edebiliriz. Arkadaşlar bugünkü videomuzda bu şekildeydi. Biz şimdi filtremizi toparlayacağız. Bunu biraz uzun sürdüğü için ben bunu akvaryumumuza tekrardan aynı eski şeklinde koyacağım. Sizden ricamız, bizlerin videolarımızı böyle beğeniyorsanız bir like atmayı, destekleriniz için de abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Herkese hayırlı günler diliyorum. Çok teşekkür ediyorum.